Bugün sizlere beyaz peynirli havuçlu poğaça tarifim var. Öncelikle sıvı malzemelerimizi ocakta biraz ılıtacağım. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da su. Ocakta ılıtacağım. Ilıtmış olduğum malzemelerimi karıştırma kabımın içine alıyorum. Hemen bir paket kuru mayam var, ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzum var, ilave ettim. Şöyle bir, bir buçuk tatlı kaşığı kadar da şekerim var, ilave ettim. İki tane yumurtanın da akı var, ilave ettim. Şimdi mayamızı eriteceğim. Tamam. dört su bardağı kadar da unum var. Dikkatli olarak koyacağım. Önce tahta kaşıkla toparlayıp daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Tahta kaşığımla toparlamıştım. Böyle çok daha rahat oluyor. Yoğurup yarım saat kadar mayalanması için bekleteceğim. Toparlıyorum şimdi hamurumu. beş dakika kadar yoğurmam yeterli. Tam dört su bardağı kadar un aldı. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğim. Yoğurduğum hamurumu streç filmle kapladım. Mayalanması için yarım saat kadar kenara alıyorum. Evet, hamurum çok güzel mayalanmış. Yarım saat kadar tuttum. Ben çok tutmadım. Şimdi hemen şekil vermeye başlayacağım. Şöyle tezgahımın üstüne alıyorum hemen. Şöyle ve havuçlu beyaz peynirli poğaçalarımı yapmaya başlayacağım. Toplam on beş tane bezem oldu. Hemen şöyle açıyorum. Benim şöyle bir aparatım var bu arada. İstediğiniz şekli vermekte özgürsünüz tabii ki. Ben fikir olsun diye paylaşacağım. Hemen havuçlu yüz gram beyaz peynir ve bir tane havuç rendem vardı. Böyle bir harç yaptım. Hemen şöyle şekil vereyim. Toplam on beş tane poğaçam olacak. Şöyle yapıp böyle şekil veriyorum. on beş tane poğaçamı hazırladım ben. iki tane yumurtanın sarısı vardı. Akını biliyorsunuz. Hamurun içine kullanmıştım. Şimdi poğaçalarımın üstüne seriyorum ve biraz on dakika kadar da tepsi mayası yapıp önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırına alt üst ayarda pişmeye göndereceğim. Fırından çıkardım poğaçalarımı. Şimdi çok yumuşak olmasını istiyorsak hemen şöyle bir havluyu musluğun altına tutup üzerine sereceğim ben böyle. Şöyle.